Muttefakun aleyh. Abdullah bin Mesud sahabenin büyüklerinden radıyallahu anh, onun naklettiği bir rivayet diyor ki Abdullah bin Mesud Hazretleri, bir adam Resul-i Ekrem Efendimiz'e, ey Allah'ın Resulü, ey zenbi ekberu indallah, hangi günah Allah indinde daha büyüktür diye sordu. Kale, Efendimiz buyurdu ki, en ted'uve lillahi nidden ve huve halakake. Seni yaratan Allah Teala olduğu halde ona bir ortak koşup o ortak koştuğun varlığa dua etmendir. Sümme eyyun, kâle sümme eyyun. O adam dedi ki sonra hangi günah daha büyüktür? Efendimiz buyurdu ki, kâle en tektule veledeke haşyete en yet'ame ma'ake. Seninle birlikte yemek yemesinden korktuğun için çocuğunu öldürmendir. Kâle sümme eyyun. Sonra hangisidir dedi o adam. Efendimiz buyurdu ki, en tüzaniye halilete carike. Komşunun hanımıyla, eşiyle, karısıyla zina etmendir. Feenzelallahu tasdikaha. Allah Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu cevabını tasdik mahiyetinde şu ayeti kerimeyi indirdi. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Furkan suresinin altmış sekizinci ayeti kerimesi. Onlar Allah ile beraber başka bir ilaha kulluk etmeyen, haksız yere Allah'ın haram kıldığı cana kıymayan ve zina etmeyen kimselerdir. Kim bunları yaparsa ağır bir azaba uğrar mealindeki ayeti kerimede Efendimizin bu cevaplarını tasdik mahiyetinde nazil olmuş bir ayet-i kerimedir. Büyük günahlar meselesi gerçekten önemli bir mesele arkadaşlar. Bu meseleyi birkaç noktadan biraz detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Birincisi şu, bir kere günahlar arasında bir büyük günah, küçük günah ayrımı var. Bir kısım günahlar büyük günah, kebair, bir kısmı segair ya da seyyiat ya da hatiat. Kur'an-ı Kerim'de de bizzat böyle bir ayrım var. Mesela Nisa suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde اِنْ تَجْتَنِبُوا كَبَائِرَ مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ نُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا buyruluyor.
Eğer sakındırılmış olduğunuz, nehyedilmiş olduğunuz şeylerin, günahların, fiillerin büyüklerinden kaçınırsanız, sizden kabahatlerinizi, küçük günahlarınızı kefaretlendirir, onları örter ve sizi kerim bir mahalle, bir mevkiye, bir makama girdiririz, erdiririz. Benzeri Necm suresinde var, başka Şura suresinde var. Büyük günah, küçük günah ayrımı yapılmasına imkan veren, daha doğrusu bunu gerektiren ayrımlar bizzat Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de hangi günahların büyük günah olduğu tek tek detaylı bir şekilde zikredilmiyor. Dolayısıyla Kur'an'ın yer verdiği bu ayrım, büyük günah, küçük günah ayrımının içini nasıl dolduracağız? Ana hatlarıyla bile olsa bu konuda sünnet-i seniyyenin rehberliğine ihtiyacımız var. Dolayısıyla hep söylediğimiz gibi sünnet Kur'an'ı beyan eder, tefsir eder meselesi burada da net bir şekilde önümüze çıkıyor. Büyük günahlar nelerdir gibi bir soruyla muhatap olsak bunu sünnet-i seniyyeyi dikkate almadan cevaplandırmamız mümkün olmaz. İşte bu hadis ve daha aşağıda göreceğimiz rivayetler büyük günahların neler olduğunu dikkatimize sunuyor. Her ne kadar Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet, büyük günah küçük günah yoktur, Allah Teala'nın nehyettiği, sakındırdığı her günah büyük günahtır şeklinde bir görüş nakledilmiş ise de tam tersi de nakledilmiştir İbn Abbas radıyallahu anh hazretlerinden. Aşağıda onunla ilgili alıntıları göreceğiz. Ulema bu meselede hangi günahlar büyük günahtır, bununla ilgili bir kaideleştirmeye gidebilir miyiz, bir sınır çizebilir miyiz diye düşünmüşler. Yahut bunların bir miktarını tespit edebilir miyiz diye düşünmüşler. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'a büyük günahlar yedi midir diye sormuşlar. Çünkü bazı rivayetlerde yedi rakamı zikrediliyor, birazdan göreceğiz. O da diyor ki büyük günahların yedi yüz olduğunu söylemek daha doğruya yakındır. Başka bir rivayette yetmiş geçiyor. Said bin Cübeyr'den yedi yüz rakamı da geliyor. Ondan sonra da Abdullah bin Abbas radıyallahu anh Efendimiz çok genel bir büyük günah tarifi yapıyor. Diyor ki la sagirete ma'al ısrar ve la kebirete ma'al istiğfar. Bu dar bir mesel olmuş adeta bir söz. Bazen Efendimiz'e atfen de zikredildiği oluyor kaynaklarda. Merfu hadis olarak, Efendimizin hadisi şerifi olarak sabit değildir. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'ın sözüdür.
La sagirete ma'al ısrar ve la kebirete ma'al istiğfar. Şu demek, devamlı surette ısrarla işlediğiniz bir günah küçük günah değildir. Eğer devamlı işliyorsanız küçük günah değil, büyük günahtır o. Çünkü küçük günahlar dediğimiz günahları devamlı işlemek de büyük günahtır. Ve aynı zamanda eğer istiğfar etmişseniz, birazdan onu da göreceğiz. Büyük günahların affı mağfireti neye mütevakkıftır affedilmesi? Affedilmişse, istiğfar varsa, tevbe varsa artık büyük günah da yoktur. Bazı rivayetlerde büyük günahların sayısı yedi olarak zikredilmiş. Bazılarında dört, bazılarında üç, bazılarında rakam verilmemiş, tadat edilmiş. Bu hale göre, soru soran kişinin durumuna göre, o andaki halin icabına göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin verdiği cevaplardır bunlar. Bazı alimler demişler ki, büyük küçük günah ayrımı izafidir. Her günah kendisinden daha büyük olana göre küçük, kendisinden daha küçük olana göre büyük günahtır. Nitekim hasenatul ebrar, seyyiatul mukarrebin demişler. Burada ebrar ve mukarrebin birbirinden iki farklı sınıfı anlatıyor. Bu sınıflardan biri için hasenat olan, sevap olan bir şey, daha yukarıdaki bir mertebede bulunan mukarrebun için terk edilmesi gereken küçük günahtır, seyyiyedir. Burada ulemanın bu konuda kesin bir rakam vermemesi, kesin bir sayıyla sınırlamaması meseleyi, müminlerin günah karşısında bir teyakkuz durumunda olması gerektiği konusunda bir uyarı anlamı taşıyor. Buna özellikle dikkat etmek lazım. Ehl-i sünnet vel cemaat inancına göre küçük günahları işlemek, ısrarla olmaksızın, devamlı surette olmaksızın küçük bir günah işledi diye bir kimse adalet vasfını kaybetmez. Küçük günahları işlemek rivayette ve şehadette, yani hadis rivayetinde ve mahkemedeki şahitlikte kişinin adalet vasfına tesir etmez. Büyük günah işlemişse kişi adalet vasfını kaybeder. Mutezile küçük günahların bağışlanması için büyük günahlardan kaçınmanın yeterli olduğunu söylemiş. Az önce okuduğumuz ayet-i kerimenin zahiri de bunu gösteriyor. Ehl-i sünnet ise küçük günahların bağışlanması için kulluk görevlerinin normal bir şekilde yerine getirilmiş olması gerektiğini söylüyor. Bir de ibadetlerin, haccın, orucun vesaire gibi ibadetlerin, bunların farz olanlarının ve nafile olanlarının küçük günahların bağışlanmasına vesile olduğunu, kefaret olduğunu kabul etmiştir. Günahlar dört türlüdür. Arkadaşlar bu önemli gerçekten. Bizim günah konusundaki şuurumuzu, bilincimizi bir daha tazelemesi bakımından.
Birinci grupta yer alan günahlar tevbe etmeksizin affedilmez. Bu küfürdür. Yani küfür bir günahtır ve tevbesiz, imana yeniden dönmeksizin affı yoktur. İkincisi, istiğfar ile, tevbe istiğfar ile ya da ibadat-ı taat ile, hayr-ı hasenat yapmakla affedilen, affedileceği umulan günahlardır. Küçük günahlar böyledir. Üçüncüsü, tevbe etmekle affedilen, tevbe edilmediği takdirde ise bağışlanıp bağışlanmayacağı Allah Teala'nın meşiyetinde, dilemesinde bulunan günahlardır. Kul tevbe ederse affedilir, tevbe etmesi Allah Teala'nın dilemesine kalmıştır. Dilerse lütfu keremiyle, merhametiyle affeder, dilerse adaletiyle azap eder. Dördüncü sınıfsa kul hukuku, hukukul ibad sınıfına giren amellerdir, fiillerdir, günahlardır. Bunların bağışlanması için ya dünyada hakkına girdiğimiz kişiden helallik alacağız veya nasıl bir hakka girmişsek o günah fiile konu olan mal neyse onun bedelini ya da kendisini sahibine vereceğiz. Bu dünyada bunu yapamamışsak ahirette hakkına girdiğimiz kişi bizim sevabımızdan alınacak, ona verilecek. Yahut sevabımız yoksa onun günahından alınacak, bize verilecek, bize yüklenecek. Yahut da Allah Teala kendi inamıyla, ikramıyla, lütfu keremiyle mazlumu sevindirecek ve öyle razı edecek ki, ettirecek ki mazlum hakkına girmiş olan kimseye hakkını helal edecek. Günahların bağışlanması konusunda bu dörtlü taksim önemli. İhya Ulumuddin'in kaynaklarından olan Kutul Kulub isimli eserin sahibi Ebu Talib-i Mekki bu konuda bir istikra çalışması yapmış ve demiş ki, büyük günahlar konusunda varid olmuş bütün hadisleri inceledim, bir araya topladım ve onların on yedi hadis olduğunu gördüm. on yedi ayrı şeyi anlatan hadis olduğunu gördüm. Bunlar şirk, günah işlemeye, günahta ısrar etmeye daha doğrusu niyet etmek, buna niyetli olmak, Allah Teala'nın rahmetinden ümidini kesmek ya da Allah Teala'nın azabından emin olmak.
Bunlar kalple ilgilidir. Bu tasnif gerçekten çok önemli, çok orijinal, kaydedilmesinde fayda var. Dört tanesi kalple ilgiliymiş. Bunlar şirk, günah işlemede ısrar, ısrara niyet etmek, buna niyetli olmak, buna kararlı olmak, Allah Teala'nın rahmetinden ümidini kesmek ya da azabından emin olmak. Bunlar kalple ilgili büyük günahlardır. Dört tanesi dille ilgilidir. Yalan yere şahitlik yapmak, namuslu birisine zina iftirasında bulunmak, yalan yere yemin etmek ve sihir yapmak. Bunlar da dille ilgili büyük günahlardır. Dille işlenen büyük günahlardır. Üç günah vardır ki mide ile ilgilidir. İçki içmek, yetim malı yemek ve faiz yemek. Faizle kazanılan mal, malı, parayı yemek. Bunlar da mide ile ilgili büyük günahlar. İki tanesi cinsel suçlar, zina ve livata. İki tanesi elle işlenen suçlar, öldürme, katil, haksız yere adam öldürmek ve şey, hırsızlık. Bir tanesi ayakla ilgilidir. Düşman karşısında düşmanla zorlu bir çarpışma vuku bulurken, cereyan ederken kaçmak. Bir tanesi de bütün bedenle işlenir. O da ana baba ile irtibatı kesmek ki aşağıdaki bir rivayette bu gelecek. Gerçekten bu Ebu Talib-i Mekki Hazretlerinin bu tasnifi son derece orijinal, son derece kapsayıcı, kuşatıcı bir istikra, bir tasnif. Evet, hadis öncelikle büyük günahların başında şirki sayıyor. Bunu da enteresan bir şekilde zikretmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. En ted'uve lillahi nidden ve huve halakake. Burada Allah Teala'ya sadece ona mahsus olan kulluk görevlerimizi, ona karşı yapılması gereken fiilleri, ona gösterilmesi gereken tazimi bir başka varlığa göstermek kastediliyor. Yani burada sadece bir başka varlığa secde etmek, ibadet etmek, kulluk etmek değil, Allah Teala'ya gösterilmesi gereken tazimi, saygıyı bir başka varlığa göstermek. Sadece ona mahsus olması gereken bir fiili bir başka varlık hakkında göstermek. Hiçbir varlık böyle bir şeyi hak etmez çünkü bizi yaratan sadece ve ancak O'dur. Dolayısıyla kulluğumuzu, saygımızı, tazimimizi, ona özgü olan ibadet, ubudiyet ve ubudetimizi sadece ona özgülemek, ona mahsus olarak yapmaktır. İkinci sırada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz En tektule veledeke haşyete en yet'ame ma'ake buyuruyor. Seninle birlikte yemek yemesinden korktuğun için çocuğunu öldürmendir. Burada yemek yemekten kasıt çocuğun rızkının Allah Teala tarafından verileceğine, Allah Teala'nın onun rızkına kefil olduğuna itimat etmeden, rızkı başka yerlerden beklediği için bu çocuk doğarsa ben buna bakamam diye çocuğu öldürmektir. Bu, bu çok, çok önemli bir mesele gerçekten. Yani burada sadece hadiste e, sembolik olarak seninle birlikte yemek yemesinden korktuğun için buyurulmuş ama herhangi bir tarzdaki rızık endişesi sebebiyle kişinin artık anne karnında olgunlaşmış, ruhu üfürülmüş bir çocuğu aldırması, sadece doğmuş bir çocuğu öldürmesi değil, aynı zamanda bir ruh üfürülmüş bir çocuğu aldırması da bu hükme girer. Dolayısıyla o da büyük günahlardan birisi olarak aklımızın bir kenarında durmalıdır. Burada tabii çocuğun zikredilmiş olması, başka birisinin rızık endişesiyle öldürülmüş olmasının da aynı derecede ağır bir günah olmasına mani değildir. Muhtemelen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bu soruyu soran bir bedevi ki o dönemlerde Araplar arasında çocuklarını öldürmek, diri diri toprağa gömmek, kız çocuklarını öldürmek filan tarih kaynaklarının naklettiğine göre yaygın bir şey. Muhtemelen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz adamın o bedevi oluşunun e, dikkate alarak böyle buyurdu. Allahu alem. Adam tekrar hangi günah daha büyüktür, daha sonra hangi günah daha büyüktür diye sordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz en tüzaniye halilete carike buyurdu. Komşunun eşiyle, karısıyla zina etmendir buyurdu. Zina fiili zaten başlı başına bir büyük günahtır. Böyle olduğu halde komşunun eşiyle, karısıyla, namusuyla zina etmek niye zikredilmiş olabilir? Çünkü burada hem zina fiili var hem de komşu komşuya emanettir. Malıyla, canıyla, evinin içiyle, namusuyla komşu komşuya emanettir. Komşunun komşu üzerindeki hakkı çok büyüktür gerçekten. Onun için hem o emanete hıyanet ettiğinden hem de bunu bir zina fiili ile dışa vurduğundan, zina fiili üzerinden o hıyaneti işlemesinden dolayı gerçekten burada katmerli bir büyük günah söz konusu. Nitekim Allah Teala Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin burada saydığı büyük günahlar konusunda o anlatımı tasdik eden, ona masadak teşkil eden Furkan Suresinin altmış sekizinci ayet-i kerimesini indirmiş.